Burada, rayların bittiği yerde tarihin en büyük cinayet fabrikası yükseldi. Milyonların sessizliğe gömüldüğü o kapıdan içeri girdiğinizde gördüğünüz her taş parçası size insanlığın en derin çukurunu fısıldayacak. İnsanlığın gaz odalarında yandığı yer. Auschwitz Toplama Kampı. Videoya geçmeden önce destek olmak için abone olup beğenip yorum yapabilirsiniz. Auschwitz Toplama Kampı, İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası tarafından işgal altındaki Polonya topraklarında kurulan ve Holokost'un en büyük ve en kötü şöhretli sembolü haline gelen toplama, zorunlu çalışma ve imha kampları ait. Yapısı ve amacı. Kompleks üç ana kamptan oluşuyordu. Auschwitz bir, yönetim merkezi ve başlangıçta Polonya siyasi tutuklular, Sovyet savaş esirleri ve diğer mahkumlar için bir toplama kampı olarak kuruldu. Tıbbi deneylerin yapıldığı ve ilk gazlama denemelerinin gerçekleştirildiği yerdi. Auschwitz iki, kompleksin en büyük bölümüydü ve asıl imha merkezi olarak işlev gördü. Milyonlarca Yahudinin sistematik olarak gaz odalarında öldürüldüğü yer burasıydı. Aynı zamanda büyük bir zorunlu çalışma kampıydı. Auschwitz üç, Alman kimya şirketi Farben'e ait sentetik kauçuk ve akaryakıt üreten bir fabrikanın yakınında kurulmuş bir çalışma kampıydı. Mahkumlar bu fabrikada köle işçi olarak çalıştırılıyordu. Dehşet verici gerçekler. Tahminlere göre bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında polis tarafından Auschwitz kompleksine sevk edilen en az bir nokta üç milyon kişinin yaklaşık bir nokta bir milyonu burada öldürülmüştür. Kurbanların büyük çoğunluğu yaklaşık bir milyon kişi. Bunlar da Yahudilerdi. Ayrıca Polonyalılar, Romanlar, Sovyet savaş esirleri ve diğer gruplardan insanlar da hayatını kaybetmişti. Sistematik katliam. Kampa gelenler genellikle çalışmaya uygun olanlar ve hemen öldürülecekler olarak ayrılırdı. Çalışmaya uygun olmayanlar, yani yaşlılar, çocuklar ve hastalar doğrudan gaz odalarına gönderilirdi. Kullanılan zehirli gazlar Zyklon B'ydi. Zorlu koşullar. Çalışmak üzere seçilen mahkumlar, açlık, hastalık, aşırı yorgunluk, insanlık dışı yaşam koşulları, tıbbi deneyler ve gardiyanların şiddeti nedeniyle de toplu olarak yaşamlarını yitiriyordu. Ve kurtuluş. Kamp Ocak bin dokuz yüz kırk beşte Sovyet Kızıl Ordusu tarafından kurtarıldı. Kurtuluş sırasında kampta çoğu hasta ve ölmek üzere olan yaklaşık yedi bin mahkum bulundu. Mirası. Auschwitz bugün Nazi zulmünün ve Holocaust'un dehşetini anlatan bir anıt ve müze olarak korunmaktadır. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu mekan, ziyaretçilere geçmişte yaşanan bu büyük insanlık trajedisini hatırlatmakta ve bir daha asla tekrarlanmaması için bir uyarı niteliği taşımaktadır. Kampın kurtuluş tarihi olan yirmi yedi Ocak, Birleşmiş Milletler tarafından Uluslararası Holocaust'un kurbanlarını anma günü olarak kabul etmiştir. Auschwitz, İnsanlık onurunun gaz odalarında yakıldığı, sessizliğin bile bir çığlık olduğu ve tarihin en karanlık dersinin sonsuza dek mühürlendiği yer olarak tarihin bir köşesinde kalacaktır.